Yıllar sonra G T A beşe geri dönüyorum. Ama bu kez oyunu bitirmek için değil, G T A oyunlarını neden sevdiğimi hatırlamak için. Merhaba arkadaşlar, bugün artık on iki yıllık bir oyun olan G T A beş konuşacağız. Bu bir oyun incelemesi ya da belgeseli değil. Sadece aklıma takılan bir soruyu cevaplayacağız. Benim jenerasyonumdan olan birçoğu gibi ben de küçüklük yaşlarımda çok fazla G T A Vice City ve San Andreas oynadım. Oynadım dediğimde sadece açık dünyada gezip kaos yaratmak ve araba sürmek. Hiçbir G T A oyununu hikayesi için oynamadım ve hikayelerini bitirmedim. Hatta hikayede çok az ilerledim bile söyleyebilirim. Benim için G T A açık dünyada kafamın estiği gibi gezmekti sadece. G T A beş çıktığında ise bu sefer yaşım daha ilerlemişti ve oynama tarzım değişmişti. Bu kez hikaye üzerinden ilerliyor ve açık dünyada daha çok hikayede ilerlerken aralarda dolaşıyordum. Tabii ki de açık dünyada boş boş gezdiğim zamanlar da oluyordu. Fakat artık oyuna girme amacım daha çok hikayede ilerlemekti. Sonrasında ana hikayeyi bitirdim ve çok da memnun kalmadım. Hem kısa gelmişti hem de ortalama bir hikayeydi bence. Dediğim gibi ana hikaye bitti ve benim de oyuna daha fazla girmek için bir motivasyonum kalmadı. Güzel bir deneyimdi fakat San Andreas ve Vice City deneyimlerimden çok farklıydı. Geçen gün düşünürken aklıma bu takıldı işte. Acaba hikayeyi fazla önemseyip oyundan alacağım zevkimi azaltmıştım kendi kendime. Ve oyunu tekrar yükleyip eski günlerdeki gibi sadece açık dünyada gezip kafamın estiği gibi takılmaya ve arada bir canım istemedikçe hikayede fazla vakit harcamamaya karar verdim. Amacım G T A'nın güzel bir oyun ol- olmadığını görmek falan değil. Oyun zaten güzel. Ben sadece eskiden G T A oynarken aldığım o zevki yine alabilecek miyim? Yoksa o zevk çocukluğumla beraber eskide mi kaldı, bunu görmek. Gelin başlayalım. Evet, oyunu oynamaya başladım ve dediğim gibi bu sefer önceliğim kesinlikle hikaye değil. Ben de açık dünyada gezdim, kafama estiğince araba kullandım, gördüğüm her güzel arabada yolun ortasına durup arabamı değiştirdim, canım estiğinde polislerle çatışmaya girdim, bolca öldüm. Öncelikle şunu söylemeliyim ki oyun hiç on üç yıllık bir oyun gibi hissettirmiyor. Ben uzun zamanlar sonra girince biraz eskimiştir herhalde artık demiştim ama hayır, oyun hala taş gibi. Hem oynanış hem de grafikler hala çok iyi. Neyse, bu bir inceleme videosu değil, biz konumuza dönelim.
Evet, hikayeyi önemsemeyip sadece açık dünyada gezmek benim için güzel bir deneyimdi. Hatta bu hissi özlemişim de. Özellikle araba kullanmak benim için G T A oyunlarında özel bir yer tutar. Çünkü küçükken de şimdi de G T A oyunlarında en çok zevk aldığım kısım araba kullanmaktır. Hatta şöyle söyleyeyim, ben hiçbir yarış oyununda bile G T A beşteki kadar zevkli araba kullanmıyorum, o kadar. Yani şunu söyleyeyim, araba kullanmak eskiden de çok keyifliydi bu oyunda, yine çok keyifli. Hatta küçükken çoğunuz gibi ben de oynarken hile kodlarını kullanırdım silah ve araba için. Ve uzun zamandır oyunlarda hile kullanmayan bir insan olarak oyuna birkaç mod ekledim ve istediğim silahları, arabaları istediğim zaman kullandım. Çünkü bu kez amacım oyunu yapımcının amaçladığı şekilde oynamak değildi. Açık dünyada kendi istediğim gibi eğlenmekti. Ve öyle de oldu. Bazen tank alıp sokakta kaos yarattım. Bazen bir buggy alıp Los Santos'un dağlarında yuvarlandım. Bazen çatılara çıkıp polislerle savaştım. Kimi zaman da uçurumdan atlayıp paraşüt yaptım. Hepsini yaparken de eğlendim. Oynarken en keyif aldığım şeylerden biri de silahlı çatışmalar oldu. Ben oyunu ilk PlayStation dörtte oynamıştım ve o zamanlar F P S modu yoktu. F P S modunda polislerle çatışmaya girmekten çok keyif aldığımı söylemem gerek. Oynarken kimi zaman yeni bir oyun oynuyormuş hissine bile kapıldım. Çünkü F P S modu oyunu gerçekten çok değiştiriyor. Sanki bir aksiyon filmindeymiş gibi hissettiriyor yer yer. Bunlar belki birçoğunun bildiği şeyler olabilir fakat dediğim gibi F P S modu benim için yeni sayılır. Evet, peki sonuç ne? Şunu fark ettiğimi söyleyeceğim öncelikle. Hiçbir zaman G T A oyunlarından çocukken aldığım o zevkin aynısını almayacağım. Çünkü çok şey değişmiş. Bir kere açık dünya artık yeni bir deneyim değil benim için. O zamanlar ilk oynadığım açık dünya oyunu olmasını geçtim. İlk oynadığım oyunlardı G T A. Yani birçok şey yeniydi benim için ve bu yüzden çok keyifliydi. Ve yine önemli etkenlerden biri de şuydu. O zamanlar oyun oynamak için hikaye gibi bir motivasyona ihtiyaç duymuyordum. Amaçsızca haritada saatlerce gezebiliyordum ve asla sıkılmıyordum. Şimdi ise her ne kadar yine uzun uzun haritada bomboş gezebilsem de bir süre sonra bu yeterli gelmeye başladı. Bir amaç aramaya başladım. Birkaç gün bu şekilde oynamak benim için yetti yani. Hemen silmeyi düşünmüyorum. Yine arada canım sıkıldıkça girerim ama çok fazla da gireceğimi düşünmüyorum. Ve bir süre sonra da silerim büyük ihtimalle. Evet, hazır G T A altının çıkmasına da az kalmışken G T A beşe tekrar dönmek ve kafamdaki soruların cevabını bulmak benim için keyifli bir serüvendi. Ve size de deneyimlerinden bahsetmek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Siz de kendi G T A deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.